Herkese merhaba, ben Mehmet Aydın. E-ticaret ve dijital pazarlama uzmanıyım. 2022 yılının ilk gününden sizlere sesleniyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. 2021 yılını iyisiyle kötüsüyle geride bıraktık. 2022 yılının hepimize huzur, barış, mutluluk ve sağlık getirmesini diliyorum. Bugün sizlere 2021 yılının ilk 6 aylık periyodunda, yani Ocak, Haziran dönemi arasında insanlar Türkiye'de e-ticaret dünyasında ne kadar satış yapmış, ne kadar ciro oluşmuş, ne kadar sipariş oluşmuş, hangi illerden daha çok sipariş gelmiş, en çok hangi aylarda e-ticaret daha çok ciro yapmış, hangi günde daha çok sipariş oluşturmuşlar, İnsanlar en çok hangi sektöre rağbet göstermişler, bunları inceleyelim. Bakalım Türkiye'de 2021 yılının ilk 6 aylık periyodunda e-ticaret dünyasında ne kadar ciro oluşmuş? Tüm istatistiklerini hep beraber inceleyelim. Haydi gelin videomuza başlayalım. E-ticaret 2021 Ocak-Haziran raporu. Sunumda da gördüğünüz üzere 2021 yılının ilk 6 ayı 2020'nin ilk 6 ayına nazaran %75.6, yani %76'lık bir artış ile tam 161 milyar TL'lik bir ciro elde etmiş sadece e-ticaretten bir önceki yıla göre. 2021 yılının ilk 6 ayında %94.4'lük artış ile 850 milyon adetten 1 milyar 654 milyon adete çıkmış. Yani 2020'ye göre 2021 yılındaki sipariş adeti neredeyse %100'e yakın bir sipariş sayısı oluşturmuş. Yani insanlar 2021 yılında 2020 yılına göre daha çok sipariş vermişler. Ve e-ticaretin cirosunu daha da yükseltmişler. 2021 yılının ilk 6 ayında e-ticaretin genel ticarete oranı %17.6, yani %18'lik bir artış olmuş. Bu şu anlama geliyor. Türkiye'deki bütün ticaretin %18'ini e-ticaret tek başına karşılamış. Aslında bu hacimsel olarak, oran olarak aslında çok iyi. Tabii ki gönül ister ki bunun daha da yüksek olması, umarım olur. En yüksek hacim %20.2 ile Mayıs ayı olmuş diyor. Bakın arkadaşlar, burada 2020 ile 2021 yılının Aralarındaki aylık grafikleri karşılaştırıyor. Pembe olanlar 2021, kırmızı olanlar da 2020. Bakın, pembe olanların en yüksek oranı Mayıs ayında gerçekleşmiş. 2021'in en yüksek cirosunu 2021'in Mayıs ayında gerçekleşmiş %20.2. 2020'nin en yüksek cirosunu da Nisan ayında 18.4'lük bir artış ile gerçekleşmiş. Yani insanlar 2020'de Nisan ayında daha çok sipariş verirken 2020'de Mayıs ayında daha çok sipariş verdiklerini bu tablodan görebiliriz. Burada da e-ticaret işletmelerine ilişkin verilerden bahsediyor. Türkiye'deki e-ticaret işletmelerinin toplam sayısının 321,742 olduğunu görüyoruz. Bunların hem kendi sitesi olan hem de pazar yerinde hizmet veren firma sayısının 14.154 olurken sadece pazar yerlerinde hizmet veren firma sayısının 312.523 olduğunu görüyoruz. Yani insanlar sadece pazar yerlerinde bulunmaya çalışıyorlar. Yani insanlar sadece kolay olan, en basit olan pazar yerlerinde mağaza oluşturup hızlı bir şekilde hizmet vermek, hızlı bir şekilde ciro kazanmak, hızlı bir şekilde ellerindeki ürünü tüketmek için daha kolay olan yolu seçiyorlar. Tabii ki pazar yerlerinde bulunsunlar. Tabii ki pazar yerlerinde de hizmet versinler. Tabii ki orada da mağazalar oluşsun ama biz e-ticaret uzmanları, dijital pazarlama uzmanları, SEO'cular ve yazılım hizmeti veren firmalar, ajanslar birçok defa uyarmamıza rağmen insanlar hep en kolay olanı seçiyor. Çünkü pazar yerleri ömür boyu mevcut olmaz. Pazar yerleri bir gün kapanır. Bir gün bir şikayet oluşur. Mağazanızla ilgili bir şikayet oluşur ve bütün ticaretiniz bozulur. O yüzden pazar yerlerinde hizmet verirken bir yandan da e-ticaretinizi oluşturun. Bir yandan da e-ticaretinizi, hizmetinizi, dinamiğinizi kendi sitenizde de oluşturun. İnsanlar en kolay olan yolu seçtiği için bir türlü sürdürülebilir, devamlılığı olan bir hizmet modeli oluşturamıyorlar. O yüzden buradan da bir kez daha söylüyorum. Lütfen ama lütfen pazar yerlerinde bulunmaya devam edin ama kendi internet sitenizde oluşturun. Kendi hizmetinizi, kendi ürününüzü, kendi markanızı kendi sitenizin içinde de barındırmaya devam edin. Evet, kolay değil, zor ama bunu yapmak zorundasınız. Eğer ileriye dönük Hedef kitle büyütebilmek, kendinizi tanıtabilmek, markanızı büyütebilmek istiyorsanız mutlaka ama mutlaka bir e-ticaret siteniz olmalı. Ben size pazar yeriniz olmasın demiyorum ama mutlaka bir e-ticaret sitenizin de olması gerekiyor. İşletmelerin kendi e-ticaret sitelerine yönelmemelerinin en büyük iki nedeni olabilir. Bir, gerçekten e-ticaret sitesini nasıl oluşturacaklarına dair bilgilerinin olmamasından dolayı. Yani o dinamikleri nasıl oluşturacaklarını bilmemelerinden dolayı. Diğer ikincisi de pazar yerlerinin çok daha hızlı bir şekilde ticarete açılan bir kapı olması, insanların daha hızlı ürünlerini tüketmesi, sipariş oluşturabilmesi, satış yapabilmesi ve hedef kitleyle hızlı bir şekilde diyalog kurmasından dolayı, günü kurtarma hedeflerinden dolayı, ileriye dönük hedeflerinin olmamasından dolayı da pazar yerlerini tercih ediyor olabilirler. Ama ne olursa olsun lütfen kendi e-ticaret sitenizi oluşturun. Yarına dair sürdürülebilir olabilmek için, ileriye dönük olabilmek için mutlaka e-ticaret sitenizi oluşturun. Bu tabloda da pazar yerinde bulunan firmaların kaç pazar yerine birden hizmet verdiklerini gösteren tablo. Bakın, bir pazar yerinde bulunan firmaların toplam oranı %70'miş. 221 bin tane firma sadece bir pazar yerinde mevcutlar. İki pazar yerinde bulunan firma sayısı %15'miş. 47 bin tane firmanın iki pazar yerinde aynı anda hizmet verdiğini görüyoruz. 3 pazar yerinde hizmet veren firma sayısının %7, 4 pazar yerinde hizmet veren firma sayısının toplam %4'lük dilimi oluşturduğunu ve 5 ve daha fazlasının da %4'ün altında olduğunu görüyoruz. Yani firmalar daha kolay, daha hızlı mağaza oluşturup çabuk para kazanabilmek için birçok pazar yerlerinde bulunmaktan vazgeçiyorlar. Unutmayın, her pazar yerinin kendine göre bir potansiyeli, kendine göre bir dinamiği, kendine göre bir satış potansiyeli mevcut. O yüzden tabii ki her firmanın her pazar yerinde bulunma ihtimali olmadığını biliyoruz. Ama her pazar yerinde neredeyse aşağı yukarı bütün ürünler satılıyor. O yüzden önerimiz, eğer pazar yerlerine girmek istiyorsanız birden fazla pazar yerinde bulunmaya çalışın. Bu tabloda da işletmelerin illere göre dağılımından bahsediyor. Yani e-ticaret yapan firmaların, işletmelerin illere göre en çok hangi ilde e-ticaret yapılıyor, en çok hangi firma hangi ilde, bunu göreceğiz. Bakın burada diyor ki İstanbul'da işletmesi bulunan firma sayısı İstanbul ilinde işletmesi olan e-ticaret yapan firma sayısının %40'lık bir dilimi oluşturduğunu görüyoruz.
Hemen ikinci sırada Ankara'nın %8 ile, İzmir'in %6 ile ve bundan sonra da Bursa, Antalya, Konya, Kocaeli diye devam ediyor. Yani e-ticaret yapan firmaların %40'ının İstanbul, %8'inin Ankara, %6'sının da İzmir'de olduğunu görüyoruz. Bu tablomuzda da 2021 yılının ilk 6 aylık periyodunda yurt içi harcamalarının 148 milyar TL'lik bir harcama olduğunu buradan görüyoruz. Bunun da %92'lik oranının Türkiye'nin kendi iç piyasasının içinde e-ticaret yapıldığını görmek mümkün. Bunun geriye kalan %4'ünün yurt içine satışının, geriye kalan %4'ünün de yurt dışındaki tüketicilerin Türkiye'den ürün aldığını görüyoruz. Tabii ki gönül ister ki dışarıdan alımın, yani dışarıdaki kullanıcının bizden, Türkiye'den alışveriş yapmasının oranının artmasını isteriz. Umarız ki ilerleyen yıllarda dışarıdan alım, yani dışarıdaki kullanıcının Türkiye'deki ürünleri e-ticaret ile alması ve Türkiye'deki işletmelerin de bu alım satım işleminden para kazanmasını gönülden istiyoruz. Bu tabloda da e-ticaret hacminin sektörler itibariyle bir önceki yılın aynı dönemine göre değişiminden bahsediyor. Yani geçen yıla göre bu yıl hangi sektörler rağbet görmüş, hangi sektörler rağbet görmemiş, buna bakacağız. Bakın, gıda sektörü 2020'ye göre bu yıl daha çok rağbet görmüş ve %96'lık bir talep görmüş. İkinci sırada reklamcılık, üçüncü sırada çiçekçilik, dördüncü sırada da beyaz eşyanın geldiğini görüyoruz. Sırasıyla da %158, %142 ve %96'lık bir sıralamayla devam ettiğini görmek mümkün. Geçen yıla göre bu yıl temizlik ve tadilat, eğlence ve sanat sektörlerinin daha az talep gördüğünü, hatta neredeyse ciddi bir oranda talep azalışının olduğunu görmek mümkün. Bakın, eksi 47, yüzde eksi 47 bir azalış olduğunu, eğlence ve sanatta da eksi %37'lik bir azalış olduğunu, yani bu yıl insanlar geçen yıl tadilat, temizlik alanlarına daha çok talep gösterirken bu yıl talep göstermemişler. Bu yıl e-ticarette bunun ciddi bir azalış olduğunu görmek mümkün. Bu tablomuzda da 2021 yılının ilk 6 aylık periyodunda insanlar e-ticarette hangi sektörlere daha çok rağbet göstermiş? Yani bir önceki yılı karşılaştırmadan bu yıl hangi sektörlere daha çok rağbet gösterdiğini inceleyelim. Bu yıl %22.4'lük taleple beyaz eşya ve küçük ev aletleri ürünlerine daha çok rağbet oluşmuş. Hemen ikinci sırada da ayakkabı ve aksesuar grubunun, giyim grubunun %10.9'luk bir artış ile talep gösterdiğini, hemen üçüncü sırada da elektronik grubunun %7.3 ile üçüncü sırada daha çok talep gördüğünü görmek mümkün. Bu tabloda bize şunu gösteriyor. E-ticaret alışverişi yapanların %54'lük diliminin erkekleri, %46'lık diliminde kadınların alışveriş yaptığını görmek mümkün. Yani erkekler kadınlara göre daha çok e-ticarette alışveriş yapıyorlar. Ancak burada şunu da hatırlatmadan geçemeyeceğim. Buradaki payın şöyle bir atlandığını da görmek mümkün. Çünkü kadınlar genelde eşlerinin, babalarının, abilerinin kredi kartlarını kullandıkları için bunu tabi hesaplayamadığımız için bu tablonun erkeklerin sanki daha çok alışveriş yapıyormuş tablosunu gösteriyor. Ama tabii ki bunu da hesaba katmak gerekiyor. Bu tabloda bize alışveriş yapan insanların %59-60'lık diliminin mobil uygulamalar üzerinden alışveriş yaptığını, %34'lük diliminin bilgisayarlar üzerinden alışveriş yapıldığını ve %7'lik diliminin de telefonlardan ama uygulamalardan değil de browserlar üzerinden alışveriş yaptıklarını gösteriyor. Bu tablo bize tabii ki şunu da gösteriyor. Demek ki insanlar mobil uygulamalar üzerinden daha çok e-ticarete rağbet gösteriyor. Bizim de e-ticaret yapanlar olarak alışveriş işletmeleri kurduğumuzda, e-ticaret kurduğumuzda bir mobil aplikasyonumuzun olması gerektiğini bu tabloda bize söylüyor. Tabloda e-ticaret gönderilerinin toplam gönderiler içindeki payından bahsediyor. Diyor ki %55'lik dilimi e-ticaret gönderilerini oluştururken %45'lik dilimini de e-ticaret dışı gönderiler oluşturuyor diyor. Yani %55'lik diliminden kastı e-ticarette ürünlerinizi paylaşarak, reklam vererek yapılan alışverişler %55'lik dilimi kapsarken makaleler üzerinden, influencerlar üzerinden, referans üzerinden alışverişlerin de %45'lik gibi ciddi bir oranda alışverişin yapıldığını gösteriyor. Toplam site ziyaretlerinin e-ticarete dönüşüm oranının 1.9 olduğunu genel oranda görmek mümkün. Yani bu şu anlamı geliyor. Sitenize bir günde 100 kişi giriyor. Sadece 2 kişi alışveriş yapıyor. Tabii ki bu oran genel tabloda düşük. Ancak sektörel olarak bazı sektörlerde ciddi anlamda iyi. Şöyle düşünün. Mobilya sektörü için 100 kişiden 2 kişinin alması iyiyken daha hacmi düşük, daha miktarı düşük firmalar için bu tabii ki kötü bir oran. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? E-ticaret dönüşüm oranlarını arttırmamız gerekiyor. E-ticaret dönüşüm oranlarını arttırabilmek için de stratejiler ve kampanyalar kurmamız gerekiyor. Yani düşünün, eğer sitenize 100 kişi girip 2 kişi alışveriş yapıyorsa siz diğer 98 kişiyi hala ikna edemediniz. O yüzden insanları ikna edebilmek, insanlara güven verebilmek için yeni stratejiler kurmamız gerekiyor. Ödeme şekli itibariyle de ortalama sepet tutarının 99 TL olduğunu görmek mümkün. Bu tabloda bize havale, EFT, kapıda ödeme, kredi kartı işlemlerinden en çok insanlar kredi kartına yöneldiklerini görüyoruz. 173 sepet tutarı olduğunu, kapıda ödeme ve havalenin 3'te 1'ine ancak denk geldiğini görüyoruz. Demek ki bizim bu tablodan da çıkartacağımız ders, bizim kredi kartlı alışverişlere, kredi kartlı ödemelere daha çok yoğunlaşmamız gerekiyor. Daha çok dikkat etmemiz gerekiyor ve kullanıcıların kredi kartlarına daha çok yöneldiklerini gördüğümüze göre de buna göre kampanya kurguları yapmamız gerektiğini tablo bize gösteriyor. Tabii ki genel toplamda da ortalamanın bir önceki sunuma göre de 99 olduğunu görmek mümkün. Bakın buradaki sağda da ortalamanın 99 olduğunu görüyoruz. Bu tablomuzda da sektör bazında taksitli ve peşin işlemlerin hangi sektörlere göre oran değişikliği yaptığını görmek mümkün. Bakın diyor ki e-ticaret harcamalarının %86,4'ünün peşin ödeme, %13,4'ünün de taksitli işlemlerin olduğunu görmek mümkün diyor. Bu işlemlerin çoğunun peşin ödemeyle yapıldığını görüyoruz. Tabii ki bunun sektöre göre de değişiklik yaptığını görmek mümkün. Bakın burada tabloya göre mavi olanlar peşin, sarı olanların da taksitliği temsil ettiğini görüyoruz. Mobilya, bahçe, ev ve dekorasyon alanlarında insanlar daha çok taksitliği tercih ederken kitap, dergi, havayolu alan sektörlerinde de insanlar daha çok peşin alışverişi temsil ediyor. Peşin alışverişle işlem yaptıklarını görüyoruz. Demek ki insanların çoğu sektörel bazda da olsa bazı sektörler hariç taksitli işlemler yerine peşin işlemleri daha çok tercih ediyor. Bu tablo bize e-ticaret işlemlerinin günlere göre dağılımını gösteriyor. Yani insanlar en çok hangi günlerde alışveriş yapıyorlar, en çok hangi günlerde alışveriş yapmadıklarını görüyoruz. Yani Burada çarşamba günü %18.3'lük bir dilimle insanlar en çok çarşamba günleri alışveriş yapıyorlar ve en az da cumartesi günü yapıyorlar. Yani 8.3'lük dilimle insanlar cumartesi günü daha az rağbet gösterirken insanlar çarşamba günü de daha çok rağbet gördüğünü görebiliriz. Tabi burada ikinci sırada da pazartesinin ikinci sırada alışverişin en yoğun olduğu gün olduğunu görmek mümkün. Bu tabloda da 2020 ile 2021 yılları arasında ay dağılımına baktığımızda, yani Ocak, Haziran dönemleri arasında 2020 ile 2021'i karşılaştırdığımızda insanlar hangi aylarda daha çok e-ticaret işlemine rağbet göstermiş, e-ticaret işlemi yapmışlar. Bunlara bakacağız. Bakın sarı olanlar 2021'i temsil ediyor. Mavi olanlar da 2020'yi temsil ediyor. Bu tabloda gördüğümüz kadarıyla 2021 sürekli artış gösteren bir işlem hacmi olan bir yıl olmuş. 2021'de insanlar Mayıs ayında daha çok e-ticaret işlemi yaparken %29.5 ile Haziran'da 17.5'lik dilimle 2020'de insanlar Haziran döneminde daha çok e-ticaret işlemine rağbet gösterdiklerini görmek mümkün. Tablolar bize şunu gösteriyor. 1. Kendi e-ticaret sitemizin mutlaka alması gerekiyor. 2. Eğer pazar yerlerine giriyorsak pazar yerlerine birden fazla alanda hakim olmamız gerekiyor. 3. Bizim kendi internet sitemizle birlikte bir mobil aplikasyonumuzun olması gerekiyor ve sitemizin de mobil uyumlu olması gerekiyor. Tablo bize insanların daha çok hangi günlerde alışveriş yaptığını gösterdi. Buna göre kendi dinamiklerimizi, kampanyalarımızı, kurgularımızı buna göre yapmalıyız. Tablo bize insanların kredi kartıyla daha çok alışveriş yaptığını gösteriyor. Demek ki bizim de buna göre belli kampanyalar, belli kurgular yapmamız gerekiyor. Tablo bize dönüşüm oranlarının 1.9-2 olduğunu gösteriyor. Demek ki bizim dönüşüm oranlarını arttırmamız, siteye giren 100 kişiden %2 yerine %5, %10'luk yükselişlerin olacağı kampanya kurgularını yapmamız gerektiğini söylüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoların devamının gelebilmesi için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.